Bir eşcinselin ortalama yaşam süresi yirmi yaş kısadır. Neden? Bir sürü zührevi hastalıklara maruz kalır, bir sürü psikolojik, psikiyatrik hastalıklara maruz kalır. İntihar olayları yüksektir, depresyonu, anksiyetesi yüksektir, ruhsal çatışmalar yüksektir, mutluluk diye bir şey yoktur, yok. Ne iddia ederlerse eder, etsinler. Peki o halde devlet olarak vatandaşını, gençlerini bu sağlığı tehdit eden bu şeye karşı özendirici tutumlara karşı mani olmalı mıdır, değil midir? Bir eşcinselin ortalama yaşam süresi yirmi yaş kısadır. Aile içerisinde özdeşim kuracağı bir rol modeli yoksa, kız ise annesi, erkek ise babası. Bu konuda bir boşluk varsa çocuk günümüzde özellikle internette, medya üzerinde, sanal dünyada özdeşim kuracağı bir rol model buluyor.
Tek taraflı bir alışkanlık oluşturulmuştu ona karşı. Ee, kendisinin bize karşı bir, yani bizden kastım ben, annem, kardeşlerim, bir sevgisi olduğunu açıkçası inanmıyorum. Bir şekilde yürüyordu yani. Ee, onlar sürekli tabii tartışıyorlardı, ediyorlardı. Özellikle dini mevzulardan oluyordu bu tartışmalar. Ee, ya da işte herhangi birimizin kendi kafasındaki erkek profiline uymayışından kaynaklanabiliyordu. Annem de bizi savunmaya çalışıyordu. Ee, buna bağlı olarak tartışmalar yaşanıyordu. Yani evde aslında bir mutsuzluk hakimdi.
Bu aslında biz bir hata yapıyoruz. Bak biz bir hata yaptık. Birçok insanın şeyini onayladık. Fakat sonuçlar hiç yüz güldürücü değildir, itirafıdır bu. Şimdi esas önemli olan şey şu. Bu duruma gelmeden önleyici tedbir almak lazım. O da erken çocukluk dönemine gidiyor.